Nasıl Victoria çocuk yapmak istiyor?
Sen çocuk istemedin. O istedi ya o.
Ay Kubi ortalığı karıştırma. Ya canım Cem herhalde hayır diyecek.
Ne demek herhalde ya? Cem'le Victoria çocuk mu yapacak şimdi?
Vay. Hala onu seviyorsun öyle değil mi?
Ne münasebet canım? Aa. Ama yani bana ters olaylar bunlar. Tuhaf.
Aslı, Cem zaten evlilik dışı çocuk yapmayı ölse kabul etmez.
Ay neyse Kubi beni kuyumcuya bırak, ben müzayedeye şoförle giderim.
Tamam aşkım. Ama lütfen 10.000 doların altında incik boncuk dandik bir şeyler alma lütfen.
Hadi ciao.
Ay ben boğacağım yalnız bunu ha. Bıktık ya. Ne bu böyle Türk filmi sosyetesi gibi artık iyice çav filan.
Benim bir planım var şekerim. Akşam Rock Bar'da bunu sahneye itiverelim.
Sahneye mi?
Tabii ayol, sahneye çıkıp şarkı söylerse belki kendine gelir. <laughs> En azından Kubilay'ın sinirlenmesine bakıp eğleniriz.
Ay, bir daha içki içmeyeceğim.
Oldu. Hadi geç yerine. Saadettin Bey sabahtan beri doktor randevusu vardı diye idare ediyorum.
Hoş geldin evladım.
Ay, merhaba hanım teyze. Varisler nasıl?
Dikkat ediyorum, dün akşamki seviyesiz espri anlayışın devam ediyor. Ama Saadettin Bey seninle konuşmak istiyor, haberin olsun.
Saadettin Bey mi?
Evet Saadettin Bey. Son bir hafta içerisinde bu 3 gündür öğleden sonra geliyor. Tabii adam duyunca haliyle sinirlenmiş.
Saadettin Bey, Tanrıverdi'nin üçüncü kez geç geldiğini nereden öğrenmiş?
Ben söyledim. Niye şaşırdın? He? Hanım teyzeler ara sıra böyle dedikodu yapar. Ara sıra.
Genç arkadaşım, sen daha yeni mi geldin işe?
Ben diş doktoru randevu vardı.
Vallahi kusura bakma delikanlı. İdare müdürün de senden şikayetçi. Bugün de işe geç geldin. Sen en iyisi muhasebeye git. Paranı al, birlikte çalışamayacağız artık seninle. Çalışın arkadaşlar, kolay gelsin, çalışın.
Ay. Ay. Ben böyle olsun istememiştim. Sadece fırça atsın istemiştim.
Patron kısmısı çok acımasız. Kapitalizm gerçekten çok acımasız.
Tanrıverdi. Şahika'ya söyleriz, seni geri alır.
Tamam boş ver ya, ben kral gibi müziğimi yaparım.
Ha, her işte bir hayır vardır evladım. Hanım teyzen öyle söylüyor.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.